Şarj olsun, sıkıntı yok. Asıl şeyimiz bu. Ha, şeye bakacaktık bir dakika. Şunun kalitesine merak ediyorum.
Havacılık ve Uzay Araştırmaları Derneği, kısa ismiyle HUZAD, yalnız Bandırma'nın değil, Türkiye'nin en eski derneklerinden biri. Bu derneğin kurucularını bir daha anımsayalım. Ali Osman Caran, Atilla Yedi Kardeşler, Adnan Zambak, Mehmet Artur Sayıner ve Güngör Gezer. Güngör Gezer eski bir gazeteci. Yıllarca Gürses'te gazetecilik yaptı ve onu 1974 yılında Tekirdağ yakınlarında geçirdiği bir trafik kazasında kaybettik. Bu kurucu üyelerden sadece biri şu anda hayatta. O da Antalya'da yaşıyor, Atilla Yedi Kardeşler. Onun da tabii anlatacağı çok şeyler vardır. Onunla da temasa geçmenizde yarar görüyorum. Avukat Artur Sayıner yıllarca başkanlığını yaptı bu derneğin. Tabii ki bu dernek önce Şehit Mehmet Gönenç Lisesi'nde çalışmalarına başladı. 1953 yılında ilk çalışmalar başlıyor ve idealist havacılığı seven gençler bu konuda ön hazırlıklarını sürdürüyorlar. Ve HUZAD ilk olarak 1957 yılında Bandırma'da Şehit Mehmet Gönenç Lisesi Havacılık Kolu'na bağlı Füze Kulübü olarak kuruluyor. Daha sonra tabii ki önümüzdeki gelecek yıllarda ismi değişiyor ve HUZAD adını alıyor. Avukat Artur Sayıner'in büyük emeği var dernekte. Ben Avukat Artur Sayıner'i bir kez daha rahmetle anıyorum. Bu yıl içinde kaybettik ve son derece fedakar, derneği yaşatmak için büyük çabalar harcadı. Ben de 3 dönem HUZAD Yönetim Kurulu'nda kendisiyle çalıştım. Bunun isteği üzerine. Ve değerli çalışmalar yaptığımızı düşünüyorum. Tabii şunu da söylemekte fayda var. O zamanın koşullarında, ortamında böyle bir derneği kurmak, yaşatmak, bu çalışmaları yapmak hiç de kolay değil. Yaptıkları çalışmalar ortada. İlk füze denemesini yapıyorlar 1958 yılında ve o şartlarda, o ortamda başarılı da oluyorlar. Bu arada tabii attıkları füze düştükten sonra zeytinlikleri de yakıyor. Ama o dönemlerin bir anısı, zeytinlik sahibi hiçbir hasar bedeli istemiyor ve diyor ki helal olsun çalışmalarınıza, hiçbir tazminat istemiyorum diyor. Bu da güzel bir olay.
Tabii sizleri de kutluyorum. Manyas Meslek Yüksekokulu öğretim görevlisi Sayın Yakup Toktay ve Bandırma Aile Üniversitesi Yeni Medya ve İletişim Bölümü öğrencileri olarak bu çalışmaya emek verdiğiniz, bu çalışmayı yaptığınız için. Son dönemlerde HUZAD konusunda önemli gelişmeler gerçekleşiyor. Bunlardan biri Ahmet Şerif İzgören'in yazdığı Bandırma Roket Kulübü kitabıydı. Bunu Bandırma Belediyesi Kültür Yayınlarından basılarak kitap dağıtıldı, Bandırmalılara armağan edildi. Daha çok çocuklara yönelik, masalımsı bir üslupla anlatılan bir HUZAD olayı var, burada bir başarı öyküsü var. Tabii özendirici, çocukları, gençleri uzayı sevmeye yönlendirici bir kitap. Tabii son yıllarda bizi çok memnun eden olaylardan biri de Bandırma Füze Kulübü'nün çekimlerinin başlaması. Yönetmen, çok önemli bir yönetmen Ömer Faruk Solak çekiyor bu filmi. Ve karşılaştıkları tüm engellere karşın gökyüzüne füze göndermeyi başaran Bandırmalı gençlerin öyküsü dile getiriliyor. Çok önemli oyuncular yer alıyor filmde. Alina Boz, Deniz Can Aktaş, Erkan Kolçak Köstendil, Atay Yıldız, Aslı Bekiroğlu, Görkem Sevindik, Öykü Gürman, Tolga Canbeyli, Altan Erkekli, Ali Can Yücesoy. Tabii bu film son derece önemli ama üzüldüğüm bir nokta şu: filmin büyük bir bölümü ne yazık ki Bandırma'da değil, Bursa'ya bağlı Mudanya ilçesinde, Girit Vadisi'nde ve yine çok önemli bölümü İstanbul Beykoz Kundura Fabrikası'nda çekiliyor. Üzüntü nedir diyecek olursanız, Bandırma'da eski caddeler, sokaklar, bu mekanlar kalmadığı için Bandırma'da geçen bir olay ne yazık ki Mudanya ve İstanbul sokak caddelerinde, mekanlarında Bandırma'da geçmiş gibi gerçekleştirilecek, dile getirilecek. Bu da üzüntü verici bir olay. Çünkü mekanlarımızı koruyamamışız, eski Bandırma'yı koruyamamışız. Bunun da tabii üzüntüsünü yaşıyorum. Artu Sayıner'in çok güzel bir arşivi vardı. Gerek füzenin atıldığı yıllara ait, gerekse daha sonra yapılan Huzat'ın yaptığı çalışmalara ait güzel bir arşivi var. O arşivde halen eşi Sayın Zehra Sayıner'de bulunuyor.
Şu anda benim kısaca özet olarak size söyleyebileceklerim bunlar. Tabii HUZAD'la ilgili daha çok konuşulacak şeyler var. Siz sorularınız varsa onları da yanıtlamak isterim.
Şöyle başlayalım. Krikor Duvarcı ile ilgili Bandırma Roket Kulübü üyeleri arasında bir bağ göz önünde. Bu bağı açıklayabilir misiniz?
Bu bağı hiçbir zaman Artun Sayıner kabul etmedi. O ilk füzeyi atan onlar değil, biziz dedi ki doğrusu bu. Onun için Artun Bey'in söylediğini tekrar edeceğim. Bizim yaptığımız bir işin başkası tarafından sahiplenilmesi, daha doğrusu öyle gösterilmesi beni çok üzüyor derdi. Bunu söyleyebilirim. İlk çalışma HUZAD'a aittir.
Peki Roket Kulübü kapatılmamış olsaydı faaliyetleri sizce nasıl ilerlerdi? Neler ortaya çıkardı?
Roket Kulübü son derece büyük amaçlarla, hedeflerle kuruldu. O yıllarda da amacına ulaştı. Bu havacılığı seven son derece önemli gençler vardı. Bandırma çok daha fazla ilgiliydi. Sonra bu ilgi yavaş yavaş düşmeye başladı. Tabii biraz da gelişen teknoloji bunda olumsuz etki olduğunu düşünüyorum. Artun Bey buna son derece üzülüyordu. Hep gençleri tekrar bir araya getirmek için çaba harcadı ama bir türlü gerçekleşmedi bu. Bu derneği yaratmak için Artun Sayıner büyük emekler harcadı. Ekonomik açıdan da büyük, maddi manevi büyük emekler harcadı. Hiç zaman kapatmak istemedi. Çocuğu gibi gördü. Zor koşullar altında yürüttü. Tabii ki keşke yürümüş olsa, daha ilgi devam etseydi. Elbette çok daha önemli başarılar da ardından gelebilirdi. Biraz desteksiz kaldığını düşünüyorum Artun Sayıner'in.
Faaliyetlerin kısıtlandığı dönemler olmuş. Bu süreç nasıl ilerlemiş?
Şimdi bir dönem faaliyet yapmakta zorlandı Artun Bey ve yönetimi. Bunun da üzüntüsünü yaşadı. Kısıtlandı derken ki ekonomik açıdan kendilerini kısıtlamak zorunda kaldılar. Yeni projeler üretemediler haklı olarak. Ekonomik destek göremediler. Sadece derneği ayakta tutmaya çalıştılar. Tabii hemen şunu da ekleyelim. Eski yıllarda HUZAD sadece füze konusunda, roket konusunda, havacılık konusunda çalışmalar yapmadı. Başka sosyal etkinlikler de vardı. Örneğin tiyatrosu vardı. HUZAD tiyatrosu. O yıllarda Bandırma'ya damgasını vurdu. Çok önemli oyunların sergilenmesini, sahnelenmesini sağladı. O yıllarda Bandırma'da tiyatroya da çok meraklı gençler vardı. Çok ölümsüz oyunlar sahnelediler. Onu da belirtmekte, altını çizmekte yarar görüyorum.
Ekibin dağılmasındaki sebepler neler?
Ekibin dağılmasında dağıldı demeyelim de şimdi Bandırma'dan kopanlar oldu, ayrılanlar oldu. Örneğin hala Atilla Yiğit kardeşler Antalya'da bulunuyor. Diğer kurucular vefat ettiler. Artu Bey tek kaldı. Üye bazında destek bulamadı. Üye sayısı son yıllarda hatırladığım kadarıyla 25-30'lara kadar düştü. Bu kadar tabii destek, en azından manevi desteksiz bir derneğin yaşaması son derece zor. Avukat Artu Sayıner'in de bu çabaları yetmedi. Onun için bir yerde şöyle söyleyelim, bir son dönemlerde tabela derneği durumuna düştü ne yazık ki.
Üyelere destek olan kitleler varmış. Bir de destek olmayan kitleler varmış. Bunda kulüp olarak yani neler yapılmış? Ne çalışmalar yapıldı?
Şimdi o yıllarda HUZAD'a destek veren kuruluşların başında Bandırma 6. Anajet Üssü geliyordu. Yine son dönemlerde Türk Hava Kurumu da destek oldu. Varol Memişler, Türk Hava Kurumu Bandırma Şube Başkanı da saygıyla, sevgiyle anıyorum burada. O da Artu Sayıner'le birlikte havacılığı sevdirmek, yaşatmak için çaba harcadı. Halen de kurum olarak harcıyorlar. Ama dediğim gibi Bandırma sivil toplum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşları HUZAD'ı yalnız bıraktılar son dönemlerde. Hiçbir şekilde destek vermediler. Yürümedi, yürümezdi. Artu Sayıner olmasaydı bugüne kadar kapısına kilit vurulmuştu. Şu andaki durumda bilmiyorum, devam ediyor mu, etmiyor mu, kapatıldı mı, onu da araştırmakta fayda var.
Basın Krikor Duvarcı hakkında bu kadar güzel konuşurken Krikor'un yeri nerede olduğu bilinmiyor. Bu durum sizce neden? Nasıl ilerledi?
Şimdi Krikor konusunda az önce söylediğimi tekrar edeceğim. Bandırma Havacılık ve Uzay Araştırmalar Derneği'nin bir çalışmasını gerçekleştirdiği çalışmanın Krikor'a ben mal edilmesini doğru bulmuyorum. Onun için o konuda bir şey söylemek istemiyorum. Emeğe saygı açısından en azından.
Türkiye'nin roket alanındaki gelişmelerine rağmen günümüzdeki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi hedefler var, söylenenler var, amaçlar olduğu biliniyor ama şu ana kadar ben çok gerçekçi bir yaklaşım göremedim. Sadece bazı hedeflerden söz ediliyor, yapılacak, edilecek deniyor. Sadece temenni olarak şu anda bana göre bir amaç, hedef var ama ortada bir dişe dokunur bir şey yok gibi geliyor.
Türkiye'de çalışmaları yasaklanan, durdurulan devrim arabaları, uçak fabrikası, Nuri Demirdağ mühendislerinin uçak kazalarıyla hayatını kaybettiği olayları HUZAD'ın benzerlikleri arasındaki bağı kurabilir misiniz?
Kurabiliriz. Aynı ortam ve koşullarda aynı duruma düştüler. Aynı desteksiz duruma geldiler. Üzüntüyle karşılıyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Rica ederim.
Bu kadardı.
Bitti mi soru şeyleriniz? Devam edebilirsiniz. Aktarabileceğiniz daha farklı yönler var.
HUZAD tabii o yıllarda yaptığı bu önemli çalışmalar, uzaya füze fırlatma çalışmaları sırasında oldukça da ses getirdi.
Kapatın.
O yıllarda dünyadaki 22 devletin astronomi, roket ve seyahat dernekleriyle sürekli mektuplaşıldı. Güney Afrika Seyyareler Arası Cemiyeti, Chicago Rocket Cemiyeti ve ülkemizdeki Türk Astronomi Derneği'ne de üye olmuştu HUZAD. Onu da vurgulamakta fayda var. Tabii füze çalışmalarına gelecek olursak tekrar, Bandırma Füze Kulübü yöneticileri ilk kez 10 Ekim 1959'da Bernard tipi bir füzeyi uzaya fırlatma girişiminde bulunmuşlardı. 3 kilogram ağırlığında, 1 metre boyunda, 10 santimetre çapındaki füze elektronik bir kontrol aracı ile saat 16.05'te Livatya bölgesinde rampasından fırlatıldıktan sonra 40 metre yüksekliğe ulaşıp denize düştü. Bu girişim yaygın ve yerel basında da geniş yer buldu. Füze Dernek 1960'ta Bandırma Havacılık ve Astronomi Roket Kulübü olarak isim değiştirdi. Aynı yıl ikinci atış denemesi yapıldı. Ancak fırlatılan füze bu kez 16 metre yüksekliğe ulaşabildi. Üçüncü denemenin 16 Şubat 1960'ta olduğunu görüyoruz. Bu füze iki kademeli 10 santimetre çapında 1,5 metre boyunda olup Ay Yıldız yönünde, Ay Yıldız Tepe yönünde atıldı. Otomatik bir füze ateşleme ve kontrol aracı kullanılarak yapılan denemede iki katlı roket 750 metre yüksekliğe çıktıktan sonra denize düştü. Bandırma Füze Kulübü'nün çalışmaları Amerika, Hollanda ve İtalya'da uzay çalışmaları ve roketçilikle ilgili yayınlanan dergilerde de yer buldu.
24 Mayıs 1962'de Bandırma Havacılık, Astronomi ve Roket Kulübü'nün Ankara Şubesi, o dönemlerde kulübün Ankara sözcüsü olup Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyan Artu Sayıner tarafından kuruldu.
Önder Bey, özür dilerim. Bir şey biliyorum.
24 Mayıs 1962'de Bandırma Havacılık, Astronomi ve Roket Kulübü'nün Ankara Şubesi, o dönemlerde kulübün Ankara sözcüsü olup Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyan Artu Sayıner tarafından kuruldu. 30 Ağustos 1962'de Bandırma'nın Küçük Livatya bölgesinde Marmara 1 Türk füzesini gökyüzüne fırlatan kulübün bu füzesi 900 metre yüksekliğe ulaştı. 3 Eylül 1962'de ise Bandırma'ya 8 kilometre uzaklıktaki Yelkenkaya düzlüğünde Marmara 2 roketi fırlatıldı. 5 saniye içinde bulutların arasında kaybolan füzenin 15 kilometreden fazla yol aldığı belirlendi. Şimdi bir noktaya daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Az önce konuşuldu Kirkor hesabı.
Önder Bey, özür dilerim tekrardan.
Kızıksa Beldesi'nin atış sahasına yapılan denemede ilk önce Kirkor Duvarcı'nın füzesi ateşlendi ancak ateşlendiği yerde infilak etti. Daha sonra Marmara 3 füzesi ateşlendi, o da havalamadı. Son olarak Marmara 4 füzesi denendi. Bu füze başarıyla fırlatıldı ve 5415 metreye kadar yükseldi. Şimdi tabii avukat Artu Sayıner büyük emek verdi derneğe demiştim. O yıllarda, o eski yıllarda Hava Üssü Komutanlıkları, Bandırma 6. Jet Üssü Komutanları büyük destek veriyordu. Bayramlarda HUZAD yöneticileri, üyeleri özel kıyafetleriyle, kendilerine özgü kıyafetleriyle geçiyorlar. Bilhassa Bandırma'nın Kurtuluş Bayramı törenlerinde. Artu Sayıner her zaman şunu söylerdi: ben Huzat'ın genel başkanıyım derdi. Çünkü gerçekten de tüm Türkiye çapında bu konudaki tek dernekti ve genel başkandı kendisinin deyimiyle. Artu Bey'le en son röportajı ben yaptım. Vefatından yaklaşık 15-20 gün önce arkadaşım Zeki Karadeniz'le beraber Bandırma Manşet adıyla bir çalışma yapmıştı. Son röportajda bizimle oldu. Ayrıca çok röportajlarım oldu da ama ölümünden önce son röportajımı gerçekleştirmekte bana nasip olmuştu.
HUZAD yaşasaydı, yaşatılsaydı Bandırma'daki havacılık ve uzay çalışmaları çok daha farklı yönlere gelirdi. Çok daha iyi noktalara gelirdi ama desteksiz kaldı, yardımsız kaldı. Bir tek avukat Artuş Sevin'in sırtına yüklendi tüm yük. O da bu kadar taşıyabildi. Hiçbir zaman da kapatmayı düşünmedi. Dediğim gibi çocuğu gibi sevdiği dernek olduğunu belirterek.